Herkese merhaba, ben Yiğit. Yeni bir okuma günlüğü videosuyla karşınızdayım. Serimizin ilk videosu beklediğim kadar ilgi çekmedi fakat izlenenler tarafından oldukça beğenildi. En azından ben buna yönelik bir sürü mesaj aldım. O yüzden de serimize devam etmeyi düşünüyorum. Açıkçası bu tarz videoları çekmeyi seviyorum çünkü böylece kitap okumaya devam edebiliyorum video çekerken. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan kitap alışverişi ile ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Belki de bazılarınız gelecek videoyu bir kitap alışveriş videosu olarak bekliyordu. Aslında ben de o şekilde planlamıştım. Fakat henüz beklediğim bir kargo gelmediğinden dolayı o videoyu şu an için çekemiyorum. Artık bir sonraki videomuz kitap alışveriş videosu olacak. Böyle olunca ben de okuma günlüğü videosunu öne aldım. Belki ilk defa izleyecek olanlar vardır. Bu serimizde seçtiğim kitapları gün içinde okuyup sizler için aşama aşama yorumluyorum. Ve şu an için serimizde ince kitapları seçiyoruz. İnce kitapları seçme sebebim ise şu an için kitaplığımda ince kitapların birikmiş olması. İlerleyen zamanlarda video konsepti değişecektir. Açıklamamızı yaptıktan sonra gelelim bugün için seçmiş olduğum kitaba. Peyami Safa'dan dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Bu kitabı seçmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi sizlerden kitapla ilgili oldukça fazla olumlu yorum almış olmamdı. Kalınlık bakımından konseptimize oldukça uygun. Ayrıca son zamanlarda Türk Edebiyatı konusundaki eksikliğimi yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden de elim ilk olarak dokuzuncu Hariciye Koğuşu'na gitti. Benim Peyami Safa'dan okuyacağım ilk kitabı olacak. Alışveriş videosunda da görürsünüz zaten, bir kitabını daha sipariş verdim. Kitabın arkasına şöyle bir baktığımız zaman hasta bir insanın psikolojisini konu aldığını görüyoruz. Kitabımızın genç ana karakteri ayağıyla ilgili bazı rahatsızlıklar yaşıyor ve sayısız doktora gözüküyor. Ardından da kendisine stresten uzak bir istirahat dönemi tavsiye ediliyor. Fakat hem akrabaları hem de çevresi tarafından bu istirahat dönemi onun hayatını daha kötü bir hale getiriyor. Benim de kitabın konusuyla ilgili bilgilerim bundan ibaret. Zaten incecik bir kitap. Ayrıca Ahmet Hamdi Tanpınar da bu kitap için acının ve ıstırabın yegane kitabı tabirini kullanmış ve kitap ele aldığı konu bakımından Türk Edebiyatı'nda bir ilk olarak nitelendiriliyormuş. Tüm bunlar da benim kitaptan beklentimi oldukça yükseltti açıkçası. Çok iyi bir kitap okuyacakmışım gibi hissediyorum. Oldukça da heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Eğer ki dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu hızlı bir şekilde bitirebilirsem bugün için farklı bir kitap daha okumayı planlıyorum. Fakat ilk etaptaki planım bu şekildeydi. Saat şu anda dördü on geçiyor ve ben gündelik işlerimi hallettim. Artık aralıksız kitap okuyabilirim. Şimdi okumaya geçiyorum. Ara ara yine durum güncellemesi yaparım.
Şu anda saat yedi. Kitabı yarılamış durumdayım. elli altıncı sayfasındayım. Kitap yüz on iki sayfadan oluşuyor. Gerçekten çok güzel ilerlediğini söyleyebilirim sizlere. Kitapla ilgili fark ettiğim ilk şey hikayede geçen eski kelimelerin anlamlarının sayfaların alt kısımlarında yer alıyor oluşuydu. Kitabımız genç ana karakterimizin doktora gittiğinde hissettiklerini anlatarak başlıyor. Bu hisler o kadar güzel anlatılmışlar ki hemen kendi tecrübelerinize gidiyorsunuz. Küçükken doktora gittiğimizde o bekleyiş, o sıranın bir türlü gelmemesi gerçekten çok iyi anlatılmış. Bizler de ana karakterimiz gibi duygular yaşadığımız için kolaylıkla kitabın içerisine dahil olabiliyorduk. Uzun zamandan beri bir kitabın dünyasına bu kadar kolay giriş yapamamıştım. Kendimi direkt olarak kitabın içerisinde buldum. Peyami Safa'nın diline de hemen alıştım. Olaylar belli bir sadelikle anlatılıyor. Kolayca okuyup anlayabiliyorsunuz. Tasvirleri ve betimlemeleri de çok uzun değil. Aynı sadelikteler. Sadeler fakat etkililer. Bu yüzden de Peyami Safa'nın dilini çok sevdiğimi söyleyebilirim. Kitapta ana karakterimizin başından çok masum bir aşk macerası geçiyor. Ben bu tarz aşk hikayelerini okumayı pek sevmiyorum aslında. Fakat anlatımın yalınlığı ve hikayenin masumluğu bu sayfaları keyifle okumamı sağladı. Gerçekten de çok ilginç bir kitap. Peyami Safa'nın diliyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmanız için size bir pasaj okuyacağım. Paşanın çapaklı sesi, Nüzhet'in dizlerinde sinirlilik, Nürefşan'ın gözleri, aynalı dolap kapısının gıcırtısı ve bu ses, bu dizler, bu gözler, kapı, gizli şeylerin diliyle bana neler söylüyorlar. Bazen etrafımızda o kadar esrarlı bir hadise olur ki ince teferruatına kadar bunu sezeriz. Fakat hiçbir şey idrak edemeyiz. Ruhumuzun içinde ikinci bir ruh her şeyi anlar fakat bize anlatmaz. Böyle korkunç işaretlerle bizi muammanın derinliklerine atar ve boğar. Peyami Safa bilinçaltımızdan bu şekilde bahsetmiş. Ne kadar yalın bir anlatım ve güçlü bir kavrayışa sahip olduğunu buradan görebilirsiniz rahatlıkla. Kitabın içerisindeki olayların anlatımı da aynı bu sadelikte ilerliyorlar. En sevdiğim kısımlar ana karakterimizin düşüncelerinin bölük bölük ve parça parça ele alındığı kısımlardı. Bahsetmiş olduğum bu bölümlerde anlatım tutunamayanların anlatımına benziyordu birazcık. Belki de şu anda aylık okumalarımda tutunamayanları okumaya devam ettiğim için bana bu şekilde gelmiştir. Fakat ben arada bir benzerlik gördüm açıkçası. Olaylar şu anda çok heyecan verici bir noktaya geldi. Kitabın geri kalanını da büyük bir merakla okuyacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Bitirdiğim zaman detaylı bir şekilde yorumlamaya devam ederiz.
Evet, şu an saat biri yirmi beş geçiyor ve kitabı saatler önce bitirdim. Fakat okulumla ilgili bazı problemler olduğu için onlarla uğraşmak zorunda kaldım. Ancak şu anda kameranın karşısına geçebiliyorum. Çok beğendiğim ve severek okuduğum bir kitap olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bir hastanın psikolojisi çok güzel bir şekilde ele alınmıştı. Ve bu psikolojik tahlilleri okumak oldukça çarpıcıydı benim için. Yakın çevremde de şu anda böyle bir hastalık süreci yaşanıyor. Belki de benim bu kadar etkilenmemin sebebi budur. Biz insanlar her türlü tehlikeye açık, kırılgan canlılarız. Çoğu zaman bunu fark etmesek de hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Kitap bize tüm bunları bir kez daha hatırlatıyor. Hayatımızda pişmanlıklarımızı sürdürecek zamanımız yok. Var olan zamanımızı kendi seçimlerimizle istediğimiz yönde harcamamız gerekiyor. Çünkü ancak o zaman yaşamış oluyoruz. Hastalık psikolojisine geri dönersek Peyami Safa kitapta anlattıkları hakkında bizlere şunları söylüyor. Büyük bir hastalık geçirmeyenler her şeyi anladıklarını iddia edemezler. İki hasta kadar birbirine yakın hiç kimse yoktur. Hasta olmayanlar bizi ne kadar az anlayacaklar. Üstümden çıkarıp yatağa attığım röpteşambır içinde ebediyen aynı insan bulunacak. Hasta. Hastalığın her insanı ortak paydada toplayan evrensel bir durum olduğu daha güzel anlatılamazdı herhalde. Herkese gözüm kapalı bir şekilde önerebileceğim bir eser oldu. Türk edebiyatı kesinlikle bir kenara atılmamalı. Bunu bir kez daha anladım. Peyami Safa'nın da dilini çok beğendiğim için diğer eserlerini de okumayı sürdüreceğim. Şimdilik dokuzuncu Hariciye Koğuşu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Çok yorulmuş olmadığım için bir kitap daha okumaya karar verdim. Seçtiğim kitapsa Schopenhauer'dan Mutlu Olma Sanatı. Can Yayınları'nın kısa klasiklerinden çıkan elli dört sayfalık ince bir eser. Kanalı uzun zamandan beri takip edenler varsa bu kanalda Schopenhauer'ın ismini oldukça fazla duymuştur. Benim önem verdiğim isimlerden bir tanesi gerçekten. Hayata karşı benimsediği o gerçekçi bakış açısını çok seviyorum. Bazıları Schopenhauer için çok kötümser diyorlar. Ama gerçekler kötüyse Schopenhauer ne yapsın bu durumda bilmiyorum. Hatta kitabın arka kapağında şöyle bir şey yazıyor. Mutlu olma sanatı iyimser dünya görüşüne karşı çıkan ve yaşadığımız dünyayı olası dünyaların en kötüsü sayan Schopenhauer'dan umulmadık bir kılavuz. Adını felsefe tarihine kötümser olarak yazdıran filozofun bu küçük kitabı mutluluğa ulaşma çabası olarak hayata dair pratik bir felsefeyi de olanaklı kılıyor. Ben dediğim gibi bu arka kapak yazısına pek katılmıyorum. Kitabın içerisinde hayat kuralları ve numaraları yer alıyor. elli dört sayfalık bir kitap olduğundan tek oturuşta bitirip sizlere ondan sonra yorumlayacağım kitabı. Yine dolu dolu ufuk açıcı bir kitap okuyacağımı düşünüyorum. Oldukça da heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Kitap bittiğinde tekrardan görüşmek üzere.
Şu an saat dört ve ben kitabı bitirmiş bulunuyorum. Zaten normalde de bu saatlere kadar okuyordum. Gece yarısından sonra ortalık birazcık daha sessiz ve sakin olduğu için daha rahat okuyabiliyordum. O yüzden okuma düzenimde herhangi bir farklılık yapmış değilim. Kitabımıza gelecek olursak yine çok sevdiğim bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Schopenhauer kitapta mutluluğa dair kurallarını sıraladığı için ben de size o kurallardan bazılarını seçtim. Bunları çok ayrıntılı bir şekilde anlatmayı düşünmüyorum sizlere. Belki ileride bu kitapla ilgili ayrı bir video çekeriz. Kitabımız ilk olarak kusursuz mutluluk imkansızdır. Bunun yerine daha az acı çektiğimiz bir durum aranmalıdır önermesini kabul ederek başlıyor. Bu önerme Aristoteles'e ait bir önermeymiş. Önermemizi kabul ettikten sonra gelelim sizin için seçtiğim kurallara. Bu kurallardan ilki kendini ve yapabileceklerini tanımak. Schopenhauer'a göre kendini tanımayan insan neler yapabileceğini bilmediğinden dolayı kendine karşı olan memnuniyetsizliği sürekli olarak artar. Kendimizden neler bekleyebileceğimizi bilirsek boş hayallere kapılmayız. Böylelikle daha az acı çektiğimiz bir hayata ilk adımımızı atmış oluruz. Bir diğer kuralsa memnuniyetsizlik ile ilgili. Bizler sahip olduklarımıza çok çabuk bir şekilde alışabiliyoruz ve bu durum bizim daha fazlasını istememize neden oluyor. İsteklerimizin de bir sonu olmadığından eninde sonunda mutsuzluğa doğru yol alıyoruz. O yüzden bu konuda ölçülü olmak oldukça önemli. Lucterius'tan yapılan şu güzel alıntı bizlere bir sürü şey açıklayabiliyor aslında. Ne değerli oluyor elde edemediklerimiz, bir kere de elde ettik mi başka şeye yöneliyor tutku. Dinmez, onulmaz bir susuzlukla bağlıyız yaşama. Sizlerin de gördüğü gibi oldukça yerinde olan bir alıntı olmuş. Her şeyi özetliyor aslında. Bir diğer kuralımızsa bizlere şunları söylüyor. İnsan yapabileceklerini isteyerek yapmalıdır ve bu yolda yine çekmesi gerektiği acıyı isteyerek çekmelidir. Hayatta acı çekmeden yapılabilecek hiçbir şey olmadığından dolayı en azından bu acı gönüllü bir şekilde isteyerek çekilmelidir. Ancak o zaman sonucunda elde ettiğimiz şey çektiğimiz acıya değecektir. Kural on sekize göre ise hiçbir şey karşısında aşırı hüzün ve aşırı sevinç göstermemeliyiz. Çünkü her şey her an değişebilir. Ayrıca gelecek hakkında çok fazla plan yapmak ve geçmişi çok fazla düşünmek bizi şu andan kopardığı için bizleri mutsuzluğa sürükler. Schopenhauer'un bu konuda ölçülülüğü savunduğunu söyleyebiliriz. Kural yirmi ikide de çok güzel bir benzetme vardı. Schopenhauer hayatı kaderle oynanan bir satranç oyununa benzetiyor. Satrançta siz planınızı yaparsınız fakat rakibiniz planınıza göre oynamazsa siz de stratejinizi değiştirirsiniz. Bazen de işler öyle bir noktaya gelir ki ilk olarak yaptığınız plan sonuçtaki plandan çok alakasızdır. Gerçekten de çok zekice yapılmış açıklayıcı bir benzetme olmuş bu. Kural yirmi dokuza göre ise insanın faal olması ve bir şeylerle uğraşması gerekmektedir. Çünkü bu mutluluğun temel şartlarından bir tanesidir. İnsanlar için engelleri aşmak varoluşsal zevklerin en üstündedir. Bu yüzden bizler de sürekli olarak bir şeylerle mücadele etmek zorundayız. otuz birinci kuralda ise Schopenhauer bizlere mutluluğun onda dokuzu sağlıktır diyor. Hatta sağlıklı bir dilencinin hasta bir kraldan daha mutlu olacağını söylüyor.
Zaten kendisi de bu sağlık meselesini oldukça önemsiyormuş. Biyografisinde de her gün en az iki saat yürüyüş yaptığı yazılıydı. Hatırladığım kadarıyla da son dönemlerine kadar ciddi bir hastalık yaşamamış. Bu konuda emeğinin karşılığını almış diyebiliriz yani. Bahsetmek istediğim kurallar bu kadardı. Genel olarak kolay okunan bir kitaptı ve herkese önerebilirim yine. Eğer ki anlattıklarım ilginizi çektiyse kitapta çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Benim için oldukça verimli geçen bir gündü. İki tane kitap okudum ve ikisini de çok sevdim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram profilimi de bir kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.